Aman! İyi ki arabam var da başındayım be. <laughs> Yoksa bu boya badana işleri beni bozar. <laughs>
Sen boyaları yersin diye Nusrettin amca seni kadroya almamıştır Kirli abi.
Abi hakikaten yer misin o boyaları?
Boya maidir. Yenilmez, içilir. Aptallar! Gıda boyası hariç tabii. Öbürünü yersen cartayı çekersin.
Kirli kardeş, Herodot'tan sonra bir ziyafet vardı ama seni bozar, sen gelme.
Oy oy oy. Ziyafet mi?
Nusrettin amcalara davetliyiz Heredot Cevdet saatinden sonra.
Oy oy oy. Nusrettin Bey amcanın kapısı herkese açıktır. Hele benim gibi bir öksüz ve yetime dibine kadar açıktır. Ben hani davetli misafir değil de tanrı misafiriyim derim, girerim içeri. Zaten ne kadar yiyeceğim ki? <laughs> Papağan yemi kadar, şu kadarcık, bir lokmacık.
Ne demiş Mevlana? Kirli de olsan gel, temiz de olsan gel, bin kez tövbeni bozmuş olsan yine de gel.
Geleceğim her halükarda.
Bu Cengiz abi hiç kaçırmazdı Heredot saatini. Nerelerde acaba?
2 dakikada adamı satar o. Kendine yeni bir tarihçi bulmuştur bulaşık. Ama alemin kralı da geliyor.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Cengiz nerede? Bağdat'a gitmiş olmasın? Bağdat dedim de siz Osmanlı'nın Bağdat'ı nasıl fethettiğini biliyor musunuz?
Bilmiyoruz baba, anlatsana.
O zaman yaklaşın yamacıma da anlatayım. Yaklaşın bakayım. Bağdat'ı nasıl fethettik? Bağdat'ı nasıl kaybettik? İki kısım tekmili birden. Hepsi burada. Ulan taarruz keçisi ne tekmil verip duruyorsun? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Bağdat'ın içine girilmez yastan. Her ana doğurmaz böyle bir arslan. Kelle koltuğunda geliyor aslan. Allah Allah deyip geçti genç Osman. Rananam rananam rananananam.
Kardeşlerim! Yukarıda bahsi geçen genç Osman, 4. Murat'ın Bağdat Seferi Hümayun'una katılıp kelle koltuğunda cenk eden bir Türk civanmerdidir. Lütfen ötekiyle karıştırmayalım. Diğerinin yürekler parçalayan acıklı hikayesini daha sonra anlatırım. Sonra sonra Bağdat bulunur derler. Ama Padişahı Ali Osmani 4. Murat Han sormamış. Eliyle koymuş gibi bulmuş. Çünkü daha önceden gitmiş, yolu biliyormuş. Bu arada antiparantez size biraz 4. Murat Han'ın hikayesinden bahsedeyim. Babası bugün Sultanahmet Meydanı'nda adına camisi bulunan padişah. Annesi ise Rodoslu bir Levante'nin kızı Kösem Sultan. 4. Murat daha yaşıtları oyuncak otomobillerle oynayıp çember çevirirken tahta çıktı. 11 yaşındaydı. Dikkatinizi celbederim. 11. 11 yaşındaki bir çocuk ne yapabilir? Şeker çiğner, sakız çatlatır, çekirdek çıtlatır, altını ıslatır. Ama 4. Murat daha o yaşta kılıç şaklatmaya, gürz patlatmaya başlamış. 12 yaşında nah böyle gövdem gibi pazuları olmuş. 13 yaşında ise heybetinden ve azametinden dünyanın dört bir tarafından çıplak gözle görülüp korkulmaya ve tırsılmaya başlanmış. Maşallah. Ve subhanallah. Dur be 2 dakika bir şey anlatıyoruz şurada. Akabinde ve detayında 18 yaşına bastığında dünyayı titreten ve sınırları zorlayan, kale önü güzellikleri oluşturan, hiçbir obstrüksiyondan tırsmayan bir cihan padişahı olmuş. Pres üstüne pres yapmış ve adeta bir Fatih Terimvari tavırlarla düşmanlarının üzerine huruç harekatı başlatmış. Günlerden bir gün vezirini, vüzerasını, sadrazamını, nazırını toplayıp Bağdat'ı istiyorum diye kükremiş. Kaç defa denendi, anlamadı. Efendim biz sizi bu yaşta kaybetmek istemiyoruz diye mızmızlanan tırsak vezirlerine 4. Murat aç kapıyı vezirgen başı, ya devlet başa ya kuzgun yeşe, ya ben Bağdat'ı alırım ya Bağdat beni alır diye kükremiş ve doğru atının terkisine atladığı gibi Bağdat'a doğru topuklamış.
Oy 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 oy.
Yürü be sultan, arkandayız.
Allah Allah! Ana gibi yer, Bağdat gibi diyar olmaz.
Bir de bakmış ki peşinde bütün bir memleket.
Ulan bu kadar çok sevildiğimi bilmiyordum be. Bari üçünüz beşiniz kalın da çiftle çubukla uğraşın. Yemeği kim yapacak? Bulaşığı kim yıkayacak? Bulaşıklar. Dediyse de hiç kimse bu kutlu seferden geri kalmak istememiş. Çünkü 4. Murat Bağdat'ı bir zalimden kurtaracağım. İkinci zalim ben olacağım. Bütün petrolünü lıkır lıkır içeceğim. Doğal zenginliklerini iç edeceğim. Bağdat halkına tıraştan, dravdan özgürlük götüreceğim dememiş. Yekten delikanlı gibi fethedeceğim demiş. Günler süren meşakkatli at yolculuğundan sonra Bağdat surlarının önüne, bugünkü petrol kuyularının sağ çaprazına otağını kurmuş. Hey dular! Dedem Kanuni'nin mirasını almaya geldim. Varsa içinizde bir delikanlı çıksın karşıma diye haykırmış. Sonra da Yeniçerilerine dönüp tiz Bağdat'a girile. Ama zinhar aca, yoksula, yetime, fakire, fukaraya, ihtiyara, yoksula, harp malullerine dokunulmaya. Hatta onlara otobüslerin ön tarafından yer verile. Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan zalimlik yapıp onun bunun namusuna, şerefine, karısına, kızına ilişilmeye. Eğer zerre ilişen olursa hiç acımam, taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmam demiş ve aha bu Suhan'ın kafası kadar topuzunu kaldırıp var gücüyle sallamış kardeşim. Verdiğim geçici rahatsızlıktan ötürü tüm kahve milletinin insanlarından özür dilerim.
İyi de aga, Bağdat önlerinde masayı patlattın. Peki sonra ne olmuş? Bağdat'ı almışlar mı?
Ulan kıl bulaşığı, bir yumrukta senin aklın alındı. Koskoca Cihan Padişahı dev ordusuyla Bağdat'ı mı alamayacak? Hem almış hem de önüne koskoca Bağdat Caddesi'ni yaptırmış. <laughs>
Gençler, babayı bekletmeyelim. Lokmaya çağırdı.
Oy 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 oy. Lokma bekletmeye gelmez.
Ya abi ben gelmesem olur mu? Evden de bekliyorlar.
Olmaz lan Fican. Düş önüme.
Ben de keşke nezaketin paşası olmasaydım da 4. Murat'ın paşası olsaydım. Böyle her tarafı gönlümce yıkıp döküp parçalardım. <laughs>